Onlar işi çok güzel. Hediye edilmiş. Dünyaya örnek olmuş. Maşallah ne diyelim. Onlar evet. Da bu bayramı seve seve güle oynaya kutlasınlar. Bu arada bir de Düzce hakemleri Cennetin Efeleri diye Hasan Kaşar gene bir e, klasman hakemi. Kitabın yazarı bu. Cennetin Efeleri. Düzce'de de üst klasman yardımcı hakemi Emrah Ünal. O da bunu oyuna koyuyor. Perşembe akşamı hepsi hakemlerin oynadığı bir tiyatro var. Oyun var Düzce'de. Onlara da buradan başarılar diliyoruz. Çanakkale Zaferi'ni anlatıyor. O yüzden onlara da kutluyor. Yani sadece hakemliğin dışında, hakemlik olarak yap, hakemliğin dışında da böyle güzel faaliyetlere imza attığı için Hasan Kaçar'ı, Emrah Ünal'ı ve oynayan bütün hakemleri, Düzce hakemlerini kutluyoruz.
Evet.
Başarılar diliyorum onlara da.
Ben de küçük bir şey ekleyeyim.
Tabii ki Tolunay Hocam, buyurun.
Efe deyince e, tabii rahmetle, minnetle, şükranla Mustafa Kemal'i, Atatürk'ü, Ulu Önderimizi anıyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Efe deyince de Atatürk'ün en sevdiği oyun Zeybek'tir. Neden biliyor musunuz? Kahramanlık destanıdır, ayinidir, bir kahramanlık ayinidir.
Kesinlikle.
Tam bizim ülkemizin e, bizi anlatan, e, geçmişimiz kahramanlıklarla dolu, e, bu köklü imparatorluğun ve cumhuriyetin çocukları olarak tekrar rahmetle ve minnetle anıyorum ben de.
Evet.
O Cennetin Efelerin işi de bu, bunu anlatıyor hocam. Çanakkale Zaferi'ni. Hakemlerin de buna cesaretle oynayıp sahne almaları da çok güzel. Yani sadece sahada değil, sahnede de bravo, onları kutluyorum.
Çok güzel.
Doğru. Sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya armağan edilmiş bir gün, bir kez daha.